Düşünen insan şu üç alanda düşünmelidir bence. Birincisi epistemoloji, bilgi felsefesi. İkincisi varlık felsefesi, ontoloji. Üçüncüsü ise aksiyoloji yani değer felsefesi. Bilgi felsefesi bilgiye nasıl ulaşacağımız hakkında ve mantık hakkında düşünmek olabilir. Ontoloji, varlık felsefesi ise evren neden var, biz var mıyız, varlık yokluk üzerine düşünmeler gibi şeyler olabilir. Değer felsefesi ise günlük hayatta nasıl davranacağız, iyi nedir, kötü nedir veya iyi veya kötü var mıdır? Bu tarz değerler üzerine düşünmek ve ona göre iyi veya nasıl isterseniz davranmaktır ya da ödev ahlakıyla mı davranacaksınız vesaire gibi. Bu üç konu oldukça önemlidir. Felsefenin bu üç dalı düşünen her insanın en azından bu üç konu üzerinde sürekli olarak düşünüyor ve kendisini güncelliyor olması gerektiğini düşünüyorum.